Bu bölümde belgenin fiziksel ortamda gönderilmesi ve alınması hakkında bilgilendirme yapılacaktır.
Zorunlu hallerde veya olağanüstü durumlarda hazırlanan belgeler ve elektronik ortamda hazırlanan fakat elektronik ortamda iletimi mümkün olmayan belgeler fiziksel olarak gönderilmelidir. Elektronik ortamda iletilemeyen ve muhataba çıktısı alınarak gönderilen güvenli elektronik imzalı belge, elektronik ortamdaki aslına erişim amacı taşımaktadır. Bu sebeple de fiziksel ortamda teslim alınan güvenli elektronik imzalı belgenin doğrulama işlemi yetkili görevliler tarafından belge üzerinde yer alan barkod ve doğrulama bilgileri kullanılarak e-devlet üzerinden yapılır. Yönetmeliğe göre doğrulanması yapılamayan belge işleme alınmamalıdır. Muhatabına fiziksel olarak gönderilen belgenin zarfında gönderen idarenin adres bilgisi, belgenin tarihi ve sayısı zarfın sol üst köşesine, muhatabın adı ve adres bilgisi zarfın ortasına kısaltma kullanılmadan yazılır. Varsa süre ve kişiye özel bilgisi acele, günlüdür, kişiye özel, kişiye özel bilgisi üstte olmak üzere zarfın sağ üst köşesinde kırmızı renkli büyük harflerle belirtilir. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.